Baba.
Ha?
Ben gidiyorum.
İyi git.
Annem nerede?
Ha? Ha, kahve yapıyor.
Haftalığımı verebilecek misin?
Cuma gününden. Ne oluyor beyefendi?
Tamam baba, idareli kullanacağım, söz. Bir dahaki pazartesiye kadar.
Bak bundan sonra fazladan bir kuruş istesen veremem. Telefonumuzu zor ödedik.
Baba sahiden parasız mısın o kadar?
Ne sandın oğlum? Biz para mı basıyoruz burada?
Bitmiş mi yine haftalık?
Bitmiş evet. Hazine olsa dayanmaz buna.
Vah baba, sende de para biterse.
Fena alıştırdık paraya beyefendi.
Ben mi alıştırdım Şükrücüğüm, o ne biçim söz?
Alınma Nazancığım ama alıştırdık diyorum. Yani biz.
Baba.
Hı.
Söylemeyeyim dedim ama.
Söyle söyle.
Sen okula geç kalıyorsun.
Bırak söylesin canım, evet.
Babaannemin koltuklarına parayı buluyorsunuz ama baba.
<laughs> Rahatsız oldunuz demek beyefendi.
Yalan mı baba, kapris.
Yazık yazık. Kapris ha, sen bizim yaşımıza gel de annem böyle bir şey istesin.
Allah ellerine düşürmesin ama Şükrücüğüm. Öyle. Ben burada diktireceğim bir elbiseyi düşünürken...
Ama ne yapabiliriz Nazancığım? Sen kendini bizim yerimize koy. O yaşta bir kadın.
Sırasız Şükrücüğüm. Biraz bekleyebilirdi. Çok görmüyorum ama durumumuzu biliyor.
Tamam Nazancığım, sırasız. Ama ben sana başka bir şey söylüyorum. Yani sen bunu böyle söyleyebilir miydin annene?
Söylerdim valla. İkinizin de yüzü yok annenize. Bahar gelmiş. Ne olur yazı beklese.
Baharı yazı yok Nazancığım. Yani fiyatı çok iyi.
Ağlamayın o zaman parasızız diye. Hale bak, eşyalarını yeniliyor. Bizi de yemeğe davet ediyor. Gösterecek.
Gösteriş için değil Nazancığım. Bir nevi vefa borcu. Teşekkür.
Tamam canım, ben kötü niyetliyim o zaman.
Canım sana kötü niyetlisin diyen yok ama...
Senin bu annen de despot vallahi. Hacer bugün bana gelecekti.
Ona mı gitmiş?
Evet, bak şimdi söylüyor. O kadar da işim var Şevket.
Akşam gideceğiz ya. Yetişemiyor, telaşlanmıştır. Ne yapsın kadıncağız?
Haber versin önceden canım, bilelim. Ne oluyor artık? İki koltuk yüzü değiştirdi, şaşırdı.
Öyle iki koltuk yüzü değil Mine. Oturma odası toptan yenilendi.
Ne? Eşya mı aldılar yeni?
Hı hı, takım. Söylememiş miydim sana?
Son günlerde çok şükür bize bir şey söylediğiniz yok ki beyefendi.
Kafam dalgın Mine.
Dalgın. İşleriniz bozuk. İyi de biz bir hafta sonu kocamızla beraber bir yere gidemeyeceğiz.
Ya ne alakası var şimdi bununla? Kadın kelepir eşya bulmuş almış kendine.
İyi, ben de bulayım. Ver parasını. Annene gelince işler bozuk demiyorsun ama.
Ayıp Mine ayıp. Çok görme. Bir tanecik annemiz var. Faturayı da ödemedik daha.
Yo, çok görmek değil bu Şevket. Anladık, bir tanecik anneniz var ama.
Ama?
Şımarıklık yapıyor.
Allah Allah.
Evet, şımarıklık. Şükrü ne dedi?
Ne diyecek?
Hayır, o hesabını bilir de.
Onun da annesi Mine.
Vallahi ben de karınım. Değiştireceğim bunları, sıkıldım. Hadi sökül paraları.
Mine uzatın ha, canımı sıkma benim.
Sıkılsın biraz istiyorum. Bozdur dolarını markını.
O kadar uzun boylu değil hanımefendi. Kaç yılın birikimi o biliyor musun sen? Onu da yiyelim bitsin. Sonra da pabuçlarımızı yiyelim.